Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz cümle cemaliniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, nasılsınız bakayım? Dün yoktum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Ne yaptın? Niye yoktun? <laughs> Aman iyi ki yoktum falan mı dediniz? Ya da aman bugün karşıma çıkmadı falan mı dediniz? Yoksa ah bugün video çekmemiş falan diye şaşırdınız mı? Yani ben özledim sizleri, şekerparelerim benim. <clears throat> Bakın bugün hemen geldim. Sizlerle buluşuyoruz. Nerede? Yorumlarda tabii ki. Ee, kolektife niyet. <clears throat> Bir fal bakalım. Neyse haliniz, o çıksın falınızda diyelim. Sizler de niyetlerinizi ve dileklerinizi tutabilirsiniz. Bu arada kanalıma destek veren eh, gül cemallerinize selam olsun diyelim. Evet, şöyle bir açıyorum. Açtım. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Çok canınız sıkılıyor sizin ya. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hakikaten var ya, öyle böyle değil. Ah ah diyorsunuz, benim canımın sıkılmaya vakti mi var, zamanı mı var? Ama öyle değil işte, içsel, ruhsal bir sıkıntıda gördüm sizleri. Birini boğazlayabilir, birisiyle alt alta üst üste çıkmışsınız. Ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama şu an e, anlamaya çalıştığım kadarıyla sanki birisini <laughs> boğazlıyor gibisiniz. Sakin olun şekerlerim. Hakikaten sakin olun. Bırakın, bu dünya üç gündür. Yani değmez. Evet. Birinin böyle ufak ya da büyük bir yalanını sanki yakalamış gibisiniz. Bununla ilgili bir yüzleşme yapacaksınız ama karşı taraftaki o kadar arsız, o kadar yüzsüz, o kadar utanmaz ki. Yani kırk takla atacak o konu ile alakalı. Her şeyin, yani siz de farkındasınız, birileri de, ama gene de e, tuhaf eylemlerde bulunacak diyebilirim. Bir olaya şahit olacaksınız ama bence görmezden gelmenizde fayda var. Aha ben öyle değilim, Elif gibi dimdik durması gerek benim, yani neyse. Ee, işte ben şöyle böyle dobrayım adı altında patavatsız değilsiniz. Gördüğünüz bir olayı mı konuşacaksınız bir yerde bilmiyorum ama onlar o konuyla alakalı zerre sıkılmayacaklar. Bir de utanmadan şu şunu bu bunu yaptı gibi size eylemlerde bulunacaklar diyebilirim. Bakın burada elli küsür yaşların üzerinde, elli beş altmış yaş üzeri de olabilir. Bir beyefendi bir çıkmazın içerisinde gibi hissediyor kendini.
Birilerinin yüzüne bakıyor ama aslında o kişilerin yani nasıl diyeyim? Ah ah diyor. Bilemiyorum. Yüzsüz olduklarının farkında yani. Ama ne yapayım diyor gibi. Çünkü tanıdıkları gibi görünüyor. Böyle atsan atılmaz, satsan satılmaz bir tayfa vardır ya herkesin hayatında. Öyle bir değişik durumları var. Ama çok üzgün çıkmış. Evet, size doğru ağırdan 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 gelen bir kaplumbağa hızında bir kişi var arkadaşlar. Bu kişiyle aynı şehrin ücra köşelerinde de oturuyor olabilirsiniz. Bir tesadüfen ya da tesadüfler sizi belki bir araya getirecek ama ah o tesadüf olana kadar diyorsunuz. Yani canınızdan can gidiyor desem yeri. Çok fazla arzu ettiğiniz biri de olabilir. Ya karşı tarafta iş yok gibi canlarım ya. Hakikaten kim bu? Bazılarınızın aklındaki ve kalbindeki kişi her kim ise siz o kişi için dünyayı karşı, karşınıza alabilirsiniz. Ama o kişi bir adım atamıyor. O kadar tembel mi desem, vurdum duymaz mı desem, gamsız mı desem, sizler de arkamdan ilave edebilirsiniz, az şerroda değil falan gibi. Yani armut piş ağzıma düş diyen kim? Çok fazla hazıra konmak isteyen de biri var burada. Her şey hazırlansın, olsun, bitsin. Ah ah ondan sonra eyleme geçecek gibi. Evet, burada bir teke çıkmış arkadaşlar. <laughs> Zıp zıp zıplayan bir teke var. Yani bu tekenin bir yerde bir ayağı sanki bir çukura mı düşecek, ne yapacak? Kollarını açmış, sizi bekleyen de bir kişi görünüyor. Gelmenizi dört gözle bekliyor bu kişi her kimse. Akraba, eş, dost, artık kimse ya da ne bileyim sevgi, sevdiğiniz sevgili de olabilir, niye olmasın? Kim olduğu yazmıyor çünkü <laughs> arkadaşlar. Sadece ne yalan söyleyeyim kollarını açmış birisi. Yani Mevlana gibi ne olursan ol gel diyor gibi. Canıma da okusan öyle de olsa böyle de olsa. Sizin canınızı okuyan birisi olmuş. Şu ana kadar sanki hep böyle sizler istekli, arzulu, öyle ya da böyle olmuşsunuz. Ama şu saatten sonra kendinizi öyle bir geri çekmişsiniz ki karşı taraf sizi ikna etmek için kılı kırk yarayacak diyebilirim. Evet beyler, burada bir tane hanımefendi görünüyor. İsminde Hatay N'si olabilir. İki kişi arasında kalmışsınız. Biriniz ya nişanlınız ya eşiniz, belki de bilmiyorum. Sanki böyle birisine, iki kişiye de kol saati gibi bir şey göndermişsiniz. Halen sizin Verdiği, gönderdiğiniz o hediyeyi saklayan bir kişi görünüyor. Ama bunu gönderirken tabii ki kendi adınızla göndermemişsiniz. Başka bir aracılar bir şekilde buluyorsunuz ya. Nereden <laughs> buluyorsunuz bu aracıları? Ne kadar ücra köşede de olsanız, böyle kırsalda olabilir. Bakın iki kişiye aynı hediyeyi göndermiş gibisiniz. Yani haksızlık yapmamışsınız ama ona da kol saati göndermişsiniz <laughs> karşı tarafa. Ama ne hikmettir ki ikisinin isminde de Trabzon'un T'si var. Öyle söyleyeyim size. Demek ki sizin kısmetinizde T harfi olan birisi imiş. Yani ikisi de sanki aynı ay doğumlu gibi. Ama birisi diğer aya kaçıyor olabilir. Birisi balık burcu gibi görünüyor. Diğeri sanki ya, ya o da balık burcu ya da balıktan çıkıyor. Ya kısmetiniz işte, şans. Kısmette ne varsa o gelirmiş başa derler ya. Kaderde varsa neye yarar üzülmek derler. Bakın bu laf çok sık kullanılır. Bu yüzden yapacak bir şey yok. Evet. Böyle. Bakın. İsminde bu S harfi çok çıkıyor arkadaşlar. Ya sizler aşka aşık kişilersiniz ya da bilemiyorum, sizi görünce büyülenen bir karşı cinsiniz var. Bay ya da bayansınız fark etmiyor. Neden erkekleri görünce büyülenmiyor mu bayanlar? Büyülenenler var. Sadece bayanları görünce mi erkeklerin böyle şey oluyor? Bayanlar da aynı şekilde olabilir. Diyorum ya, bu ağır ayak kim ise birazcık elini çabuk tutması gerekiyor. Yani hoşlantı, sevgi ya da evlilik yolunda birlik, beraberlik, ya aslında her iki tarafta birbirini tamamlayacak bir cinsten. Lakin bu adım çok gelmiyor. Yani inşallah eğer ki her iki tarafta birbirini seviyorsa gelir diyelim. Bakın diyorum ya, Samsun'un S'si olanlar adında ya da soyadında sizden telefon bekleyen, gelmenizi bekleyen, aramanızı dört gözle bekleyen bir kişi var. Sen bana bir adım gel diyor. Ben sana freni patlamış kamyon gibi gelirim. Ama o ilk adımı sizden görmek istiyor. Böyle bir kişiden parasal anlamda bir destek alacaksınız. Bir hanımefendiden alacaksınız bu desteği. Orta boyun bir tık üzerinde. Böyle asil ve asaletli bir duruşu var. Çok fazla espriye gelmeyen kim? Hatta hiç espriye gelmiyor gibi bu kişi. Anam bu kişinin yanında bir şaka yapsanız bin tane ah işitiyorsunuz desem yeri.
Neredeyse ağzınızı açmayacaksınız. <laughs> Kapalı tutacaksınız. Aranızdan biriniz ağzınızı açtığınız an şakalar havalarda uçuşuyor sanki. Yapmamaya çalışıyorsunuz. Kendinizi tutuyorsunuz ama nereye kadar? Ciddi bir ortama giriyorsunuz ama o ciddi bir ortamın ciddiyeti middiyeti kalmıyor gibi. Belki de bu yüzden size güzel bir iş teklifi gelecek. Ciddi bir yerden. Böyle bilemiyorum. Bu, bu huyunuz ile alakalı da kabul etmeyebilirsiniz. Duramıyorsunuz çünkü anam illa bir şaka bir şey yapacaksınız yani. Seviyorsunuz konuşmayı, gülmeyi, güldürmeyi. Ama bazı aklı baygı olmayan insanlar bunu yanlış anlayabilir. Buna da dikkatli olun. Hani sizler e, böyle nasıl diyeyim ya, çocukla çocuk, büyükle büyük olabilecek karakterdesiniz. Ama e, bu yönünüzü birazcık anlamayanlar var gibi. Hatta bu yönden üzerinize bir laf da gelmiş olabilir ama ben zaten neşeliyim, ne konuştuğumu bilmem. Hani başkasına ben bu lafı yapacak belki de en son kişiyim dediğinizde bir durum olmuş. Tuhaf bir durum ya. Yani en azından ne bileyim Allah biliyor diyorsunuz. Böyle değişik durumlar olabiliyor. Mesela artık sizin kullandığınız atıyorum kalem olabilir. O kalemden böyle bir şey bir şey olur. Ya isteseniz de parmak iziniz vardır derler ya. O tarz bir kişinin adı çıkmış dokuza inmez sekize gibi. Ee, belki de kesinlikle ve kesinlikle maddi ve finansal anlamda böyle bir yanlış mı yapıldı, bir zarara mı uğradı, evraklarla ilgili ya sahtelik yapıldı, üzerinize kalmaya çalışılıyor ya da yani hakikaten değişik bir durum olmuş burada. Aman diyorsunuz, her şeyi Allah'a bıraktığım gibi onu da bıraktım. Bu dünyada olmasa diğer dünyada zaten her şey çıkıyor. Çıksa ne olacak diğer <laughs> dünyada dediğinizi duyar gibiyim. Benim işime bu dünyada çıkması önemli. Ama böyle aranızdan birinizin de arkanızdan böyle bir bayağı bir laflar olmuş, konuşmalar olmuş ama kendi aralarında böyle hani beş para etmez kişilere dedikodunuzu yapmışlar sanki şey gibi. E, hani paşalara bilmem nelere, yani dedikodunuzu onlara yapsalar ne olur, yapmasalar ne olur. Ee, ama sizler öyle yapılmaz böyle yapar gibi cümle cemaatin değil, tüm <laughs> dünyanın önünde yapabilirsiniz. Zor tutuyorsunuz kendinizi, öyle diyeyim. Evet, karanlık işler çeviren kim? Böyle birisi ile birazcık sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dokuz gün içerisinde mutlu bir havadis alacaksınız siz. Sıkıntılar, sorunlar ortadan kalkacak gibi görünüyor.
Ya size ulaşamadıkça kuduran kim burada? Ulaşamadıkça hakikaten kuduruyor bu insan. Çılgına dönüyor. Sessizliğini bozmayan da biri var burada. Ah diyor karşı taraf, boz artık şu sessizliğini. Bir şekilde duyur kendini bana diyor gibi. Laflardan da, laflı ortamlardan da kendinizi geri çekiyorsunuz. En iyisini yapıyorsunuz ya. Dedikodulardan mümkün mertebe kaçıyor gibisiniz. Kaçıyor derken aslında baş edebilirsiniz. Dedikoduyu sevmiyorsunuz. Dedikodu kazanını da, dedikodu yapanları da, özellikle de ben şundan bundan günahtan çok korkuyorum deyip de dedikodunun dibine vuran insanların yanına dahi yaklaşmak istemiyorsunuz. Resmen şeytan suretli biri görünüyor. Buna karşı da uyanık olacaksınız. Sizin olmadığınız yerde sizi savunmak yerine sizi gömmeye çalışan da birileri var. Bu kulağınıza gelecek. Ben gömersem bir daha oradan çıkamazsın diyor gibisiniz ama diyorum ya, bırakın, herkes kendi karakterini, kişiliğini ortaya koyar. Sizi değil, kendi ruhlarını, kişiliğini, tutarsızlıklarını ortaya koyan bir kesim var burada. Çok da arkasından gülüşüyorlar bunların. Bu kadar mı karaktersizdi bunlar gibi. Ya burada bakın, altı yedi yıl mı desem, yedi sekiz yıl önce mi desem olan bir takım mevzular. Şurada H harfini görüyorsunuz değil mi? Birazcık tırmalayacak gibi görünüyor ama karşı taraf sessizliğini koruyor. Yoksa o kadar olay, şok edici gelişmeler olacak ki. Yani diyorum ya, bir taraftan bir taraf o kadar sakin, sessiz, sükunet içerisindeki. Sanki böyle ah ah bir pınarın başına geçmiş bekliyorsunuz arkadaşlar. Pınar başı burma burma yar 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 aman diyorsunuz. Kimi bekliyorsunuz burada? Bakın çeşmeler şarıl şarıl akıyor, kovalar dolmuş taşıyor, hala sizinki gelmemiş. Size ekiyor. Yol mesafeniz var ama rahat yedi sekiz saatlik ya da altı yedi saatlik bir yoldan bu kişi gelecek. Özellikle de hafta başları geliyor gibi. Ne bileyim, hafta başı aslında yoğun olur ama demek ki siz belki de hafta başlarında müsait oluyordu idiniz. Ama geçmişte de olabilir bu. Fincanın dip kısımları geçmişi bize bahseder demiştik ya. Sanki o günleri özleyen de birisi var. Şu an gene sizin yanınıza gelmek istiyor ama sizler pek müsait değil gibisiniz.
Yani eskisi gibi rahat takılamıyorsunuz. Çok güzel bir ortam ama açık alan, meralar, yeşillikler. O kadar güzel bir yer görünüyor ki. Böyle bir yeri de hem içi açılmış oluyor hem de sizi görmüş oluyor işte. Özellikle diyorum ya hafta başlarında gelen. Bir araç, bir araba içerisinde böyle bir konuşmalar, bir görüşmeler. Ama pek bu evlilikle sonuçlanmayacak gibi ya. Yani bilemiyorum. Gönül bu. Ferman dinlemiyor arkadaşlar. Hala sizi unutamayan, böyle size doğru gelmeye çalışan birisi var ama sizler pek diyorum ya pek değil hiç müsait değilsiniz. Evet, böyle bir ayrılık görünüyor burada. Ama kötü bir ayrılık değil. Sanki eş, dost, akrabalarla bir araya gelmiş gibisiniz. Ee, böyle bir vedalaşma gibi. Bir içiniz burkulabilir ya. Çok güzel, fevkaladenin fevkinde bir isteğinize doğru ilerliyorsunuz. Güzel bir, öyle böyle değil ya. Koskocaman büyükçene bir atınız çıkmış. Atınız şahlanmış arkadaşlar. Aklınızdan ve kalbinizden geçen ne kadar sıkıntılı, buhranlı durumlar içerisinde olursanız olun, asla benim bu dileğim de kabul olmaz, muradıma da erişemem, mümkün mü? Yani belki de olmayacak duaya amin diyorsunuz bazılarınız. Bunun için çok çalışıyorsunuz ama. Gece gündüz dua ediyor gibisiniz. Zaman bilemiyorum ama hakikaten olacak ama. Aklınızdan, kalbinizden geçen bir dileğinize kavuşacaksınız. Muradınız hasıl olacak da diyebilirim. Yani hakikaten öyle o şekilde böyle muradınız hasıl olacak gibi görünüyor. Ya böyle sizi çileden çıkaran kim? Gidiyorsunuz bir yere, bir görüşme, bir buluşma ama gelmiyor karşı taraf. Boşu boşuna. Madem gelmeyeceksin neden beni böyle bekletiyorsunuz, bekletiyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Bir karmaşanın içerisindesiniz. Doluya atsanız olmuyor, boşa atsanız zaten dolmuyor. <laughs> Sanki böyle delik kapı suyun altına koymuşsunuz, bekliyorsunuz gibi. Böyle aşk olsun diyeceğiniz bir durum olacak. Size böyle birisi bir espri mi, bir şaka mı yapacak bilmiyorum. Gerçek sanacaksınız.
Evet. Doya doya, doya doya hasret gidereceksiniz hanımlar beyler. Ne zamandır birbirinizi görmeye hasretsiniz. Yani sana hasret kalmış kişi her kim ise bayağı bir güzel zaman dilimi sizi bekliyor olacak. Yüklü miktarda bir parayı vermişsiniz, bir şey almışsınız ya da bir şey yaptırmışsınız ama ya yüreğinizde acaba ne bileyim bir ikileminiz kalmış. Ya o parayı hak etti mi acaba gibi. Bilmiyorum ne aldınız artık, bilemeyeceğim. Bir pişmanlığınız olmuş. Evet, bir arkadaşınızı bir iş yerinde ziyarete gidecek gibisiniz. Sürpriz bir ziyaret yapabilirsiniz bazılarınız. Kim bu? Burnunuz, burnunuza keskin kokular geliyor. Ya bir tehlike mi var? Bir oyun mu var? Gerçekten bir görüşme, bir buluşma mı istiyor karşı taraf? Çakıyorsunuz anında ya. Bunda bir köfte uğurluk var diyorsunuz. Hemen kendinizi geri çekiyor gibisiniz. İş ile ilgili özellikle böyle öğretmenlik yapıyor olabilirsiniz. Ya ekstra bir iş ayarlamaya çalışıyorsunuz ya da farklı bir alana mı geçmeye çalışıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Bir memnuniyetsizliğiniz var. Bilemiyorum. Oyunculuk gibi, sosyal medya gibi. Bu alanda böyle bir teklif mi gelecek? Ek iş olarak yapabil- yapacaksınız ama sonra bu sanki mesleğiniz olacak. Paranın kokusu böyle gelecek size doğru. O kadar hoşunuza gidecek ki kimin hoşuna gitmez ki dediğinizi duyar gibiyim. Evet. Dilekleriniz, niyetleriniz umarım kabul olur diyelim arkadaşlar. İnşallah sevdiceğinizle kumrular gibi olursunuz. Size müzik açayım. Bir kış akşamıydı. Ayrılmıştık seninle <laughs> der gibi. Arkadaşlar yani size bir masal anlatacaktım ama vazgeçtim. Oyalamayayım, sonra anlatırım. Hepiniz iyi ki varsınız. Cümle cemaliniz, cansınız, canansınız. Bir şekilde kanalıma denk geldi ve bu cümle buraya kadar geldiyseniz bu cümleleri duymayı hak ediyorsunuz. Yanaklarınızdan ve gözlerinizden yapıyorum sizleri. Sevgiler ve selamlar YouTube aileme. Hoşça kalın, dostça kalın. Minnacık da olsa bir, iki, üç kişi fark etmiyor. Yorumlarınızı yapın arkadaşlar. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Aman bir yorumdan ne olacak diye düşünmeyin. O zaman farklı hesaplardan <laughs> yorumlar yapın. Ne diyeyim yani, ben mi öğreteyim sizleri? Şaka yapıyorum ya, burası espriydi.
Bye bye.